Merhaba değerli veliler. Bugün size çocuklarınızla evde rahatlıkla yapabileceğiniz değişik etkinlikler göstereceğiz. Temelde baskı resim diyoruz ama günümüzde bunu çok fazla çeşitlendiriyoruz. Biliyorsunuz biz çocukken işte soğan baskısı, patates baskısı ama şu an her türlü materyalle baskı resim yapıp çok da soyut çalışmalar çıkarabiliriz. Hatta bunu yaptıktan sonra çocuğumuzla iletişime geçip o çıkardığımız şekillere anlamlar yüklemesini sağlayıp hayal gücünü geliştirmeye çalışabiliriz. Bugünkü göstereceğim şey, ben atölyemdeki malzemelerle akrilik boyayla yaptım. İki renk ya da üç renk, rengi siz çeşitlendirebilirsiniz. Sadece zıt renkler. Zıt renk dediğimizde sarı ve mor, turuncu ve mavi, yeşil ve kırmızı. Bunları üst üste kullanmayalım. Çünkü karıştırdığımız zaman zıt renkler yan yana birbirinin değerini arttırır. Ama karışımda çamur, kirli bir renk oluşturur. Ben akrilik boyayla yaptım ama siz evinizde sulu boyayla da biraz sulu boyayı yoğun kullanıp mesela şuradaki iki etkiyi açık mavi ve koyu mavi kullandım. Suyu şu şekilde yoğun, tabi renkli olarak düşünün, damlatarak iki farklı rengi üst üste yapabilirsiniz. Bunun için akrilik boya dedim, evde sulu boya dedim. Onun dışında buzdolabı poşetiyle denedim ama ben daha dokulu bir şey olsun istiyorum. Şunun altını katladığımda çok fazla çizgisi yok. Onun için herhangi bir market poşetini katladım ve içine su doldurdum daha rahat olsun diye. Çocuğunuzla bunu yaparken eğer zorlanırsanız hava ile şişirip sağlam bir poşetle de yapabilirsiniz. Daha kolay da olabilir. Bunu siz çeşitlendirebilirsiniz. Şimdi kağıdıma ben sevdiğim herhangi iki rengi koydum. <clears throat> Üst üste gelecek şekilde. Sonrasında su dolu poşetimi üstüne bastırıyorum. Buradan baskı resim çıkıyor. Ve değişik şekiller. Böylece baskı resminin ilk aşaması bitti. Ben biraz boyayı yoğun kullandım. Buna baktığımızda, çocuklarımıza gösterdiğimizde mesela şöyle tutayım. Sadece şu an çocukların hayal gücü daha geniş. Şuna mesela kuş gagası diyebilir. Ya da biraz akıtıp bunlara şekil verebiliriz. Mesela şurada domestos mikrobu diyenler var, örümcek diyenler var. Böylelikle hayal gücünü de geliştirmiş oluruz. Kolaylıkla evde yapabileceğiniz bir çalışma. Hoşça kalın. Şimdi sırada sulu boya tekniğiyle ip baskı yapıyoruz. Normal bunu da zaten çocukluğumuzdan biliyoruz. Herhangi renk ama ben beyazı tercih ettim. Bir kağıt. Çok kalın olmayacak. Naylon da olabilir. Şu incelikte, hatta şurada belli oluyor mu üzerimdekinin üstünde bir ip. Bunu alıyoruz şimdi. Renklerimizi seçerken yine Zıt renkler değil, istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz ama biz bunu böyle koyduğumuzda da üst üste gelen yerlerde zıt renklerde, zıt renkleri tekrar parantez içinde söylüyorum. Sarı ve mor yan yana kullanılabilir ama karıştırılmaz. Turuncu ve mavi yan yana kullanılabilir. Hatta birbirinin değerini arttırır, kullanılmaz. Turuncu ve mor dedik. Yeşil ve kırmızı. Biz özel eğitim olduğumuz için benim çocuklarımın bazıları bunu kavgacı renkler olarak ayırdık. Ana renklere anne renkleri, ara renklere yavru renkler dedik. Çünkü yavrular anne renklerden oluşuyor diye kodladık. Ama zıt renkleri karıştırmamak için birbiriyle kavga eden renkler diye ayırdık. Siz de evde çocuklarınızla bunu kavgacı renkler olarak <laughs> netleştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşımdan yardım isteyeceğim. Ben iki renk seçtim. Pembe ve koyu mavi. Burada suyumuzu bol kullanalım. Benim ipim şu an biraz pamuklu olduğu için ve yaparken de mümkün olduğu kadar yavaş olsun çünkü etrafa sıçrayabiliyor. Yani bulunduğunuz yerin kirlenmesini istemeyiz. Ama suyu biraz bol tutacağız. Bunu üç renkli de yapabilirsiniz. Bahar renkleri gibi de olabilir. Ruh haliniz karamsarsa onu da yapabilirsiniz. Ya da çocuğunuzun sevdiği renkleri, takım renkleri. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ve yine bunun da şeklin sonunda çıkan şekilden çocuğunuza hayal gücünü geliştirme çalışmaları olarak bu neye benziyor ya da ipucu verirsiniz. İşte bu bak ata benzemiş, bu kelebek olmuş, bunun renkleri çok güzelmiş diye dönütler vererek teşvik edebilirsiniz. Ama dediğim gibi biraz sulu yapalım, kağıda çıksın. Çünkü benim ipim de pamukluymuş biraz. Tamam mı öğretmenim? Şimdi bunu kağıdımızın bir tarafına rastgele, herhangi bir ölçütümüz olmasın. Bir ucu dışarı kalacak şekilde, çünkü buradan tutup çekeceğiz. Ben bunu örnek olarak gösteriyorum. Siz bu boyutta, aynı boyutta başka bir kağıdı tüm yüzeye yayıp üstüne de kapatabilirsiniz. Buradan tutuyorum. Bunu ikiye katlıyorum. Üstüne bastırıyorum. Bunu çocuklarınızla çok rahat yapabilirsiniz. Sonra buradan elimi tutup şu ipi alıyorum. Hızlı bir şekilde çekiyorum. Baktığımız zaman ip baskının deseni çok güzel oluyor.
Hatta bu renkleri üst üste de koyabilirsiniz. Çünkü pembe ve mavinin birbirine uyumu çok güzel olur. Buraya baktığınızda da mesela çocuklara bu ne derseniz mesela çiçek diyebilir. Deniz anası diyebilir, işte deniz yosunu diyebilir. Mümkün olduğu kadar ıraksak düşünce dediğimiz bir şey var. Bizim çocukların yaratıcılığını geliştirmedeki, yani en uç noktadaki düşünce demek. Çocuğa eğer mavi deyip de gökyüzü yerine mantarlı, zehirli mantar derse bu onun düşünce aralığını gösterir. En ıraktaki düşünce bizim öğrencimiz için hayal gücünü en çok geliştirdiğimiz düşünce şeklidir. Bugünkü baskımız da bu kadar. Teşekkürler, hoşça kalın.